Evet arkadaşlar, yine hiçbir yerde olmayacak içeriklerle karşı karşıyayız. Ziyanga'dan çalmaya devam ediyoruz. Şu an otomatik makroyu ayarladım. Ben kesinlikle müdahale etmiyorum. Bakın mouse burada. Benim elim de burada. Diğer elimle de zaten kamerayı tutuyorum. Sürekli aynı hareketi yapıyor. dört hesap da benim. Oyun berabere bittiği için galibiyet sayıyor. Bakın hepsinde taç var. Şimdi diğer bilgisayarları da göstereceğim. Diğer cihazları. Bakın hala yapıyor, dengesiz. <laughs> Mouse burada. Makro mouse'un ayarı da burada. İlkel olduğu için bir tur dönünce atacak taşı. Diğerleri de burada, bakın sürekli taş çekmeye çalışıyor. Bu da aynı şekilde sürekli taş çekip atmaya çalışıyor. Bütün hesaplar bizim cihazlarımızdan açık. Bakalım sabaha kadar elli level olmayı hedefliyoruz. Şimdi bir tur dönsün, otomatik atacak. İlkel yerden çekecek taş olmadığı için bekliyor. Yapacak bir şey yok buna da. Bunlar hala çekmeye çalışıyor. <laughs> Hala aynılar. Oyun berabere bittiği için galibiyet sayıyor. Dördüne birden. yüz yirmi oyunda on beş level. üç yüz oyunda yirmi beş level. altı yüz oyunda elli level olacak. Biz de sabaha kadar olabileceğini düşünüyoruz. Bakın çekiyor atıyor direkt. Bakın çekti attı, buna geldi. Bu da çekti attı. Sistem bu şekil işliyor. Bakın çekti attı. Sürekli böyle. Bakın. Çekiyor atıyor. Ben elimi değmiyorum. Böyle böyle sabaha kadar kasacak işte. İyi seyirler.